Merhaba arkadaşlar, Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere başımıza gelen bir olay anlatacağım. Farklı bir video çekiyorum. Oğlum okuduğu memlekette uyuz hastalığına yakalanmış. Eve gelen bir misafir arkadaşından dolayı orada ve bu arkadaşından da bu çocuklara bu hastalık bulaşmış, kıyafetiyle yattığı yerden. Ben de şimdi bunun tedavisini uygulamaya başladım. Tabii ki önce doktora gittik. Doktorumuzun verdiği ilaçları kullandık. Ve ilaçlardan farklı olarak evde genel olarak ailecek yapmamız gereken tedaviler vardı. Onları da uyguluyoruz. Öncelikle böyle büyük bir tencerem vardı. Kazanım vardı. Eskilerden kalma. Onun içerisine çamaşır suyu, birazcık çam yağı, birazcık da omomatik falan koyaraktan suyu ocağa koydum. Bu şekilde bütün kıyafetleri kaynatıyorum. Şu koronavirüs hastalığının olduğu bu dönemde biz de böyle bir hastalığa yakalandık. Aslında salgın varmış, biz bilmiyorduk. Başımıza gelince öğrendik tabii. Ve tedaviyi bütün aileye uyguluyoruz. Bu şekilde kaynatacağım bütün çamaşırlarını. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi bütün kıyafetleri bu şekilde çöp poşetiyle poşetledim. Yani poşetleri yeni aldım marketten. Bu virüsün, yani bu şeyin, uyuzun hava almaması gerekiyormuş. Çocukların, kendimizin kıyafetlerini, yorganlarını, nevresimlerini hep böyle poşetledim. Ve kükürt sabunu verdi doktor. İşte kükürt sabunu ve bu ilacı hazırlattılar bize. Daha sonra böyle bir karışım, böyle bir ilaç hazırladık. Eczane hazırladı doktorun verdiği ilaçları. Bu şekilde bu karışımı çocuk uyguluyor, biz de uyguluyoruz. Ve bunların hepsini poşetten çıktıktan sonra hepsini tek tek ütüleyeceğim. Ütülemezsem asla geçmez. Sıcağa girmesi gerekiyor çünkü. Ve bunları poşetlemeden önce hepsini yıkadım. Hepsini ayrı ayrı üçer bölüm halinde makineye atarak yıkadım ve tekrar poşetledim. Çıkardıktan sonra da tekrar ütüleyeceğim. Bu uyuz hastalığı kolay kolay geçmeyen kötü bir hastalıkmış. Allah kimseye vermesin. Korona derken başımıza böyle bir şey geldi. Siz de dikkatli olun lütfen.
Ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde evin her tarafını süpürgeyle, bu uç kısmıyla bu şekilde böyle çektirerek her tarafını bu şekilde süpürdüm. Onun yumurtaları dökülüyormuş ve halıdan, evden, her taraftan bulaşıyormuş. Uyuz hastalığından kurtulmak için gördüğünüz gibi daha hala kaynatıyorum. Beyazları, penye türlerini. Bu kaynamazsa, sıcağa girmezse bu mikrop ölmüyormuş. Ve benim oğlan uykuları kaçtı, uyuyamadı. Çocuk ağlayacaktı neredeyse. O kadar zor bir şey ki. Lütfen gittiğiniz geldiğiniz yerlere dikkat edin. Evinize gelen insanların kullandığı eşyaları hemencik makineye atın, yıkayın. Çok zor bir şey. İnanın bir haftadır ben ne çekiyorum. Bitiremedim hala işi. Ve sürekli temizlik yapıyorum. Sürekli böyle kaynatıyorum. Daha sonra böyle her şeyi tek tek yüksek ayarda beyazları ve renklerin, özellikle dikiş kısmının iç taraftan, dışarıdan değil iç taraftan dikiş kısımlarını hep böyle ütüledim. İnşallah bundan sonra bir daha bu hastalığı görmeyiz. Kimseye de Allah bu hastalığı vermesin. Çok zor bir şey. Evet, gördüğünüz gibi özellikle iç kısmından dikişlerini, dikiş yerlerini, evet gömleklerin, iç çamaşırlarının tersten ütüledim. Yakalarını, kollarını, koltuk altlarını bu şekilde bir tedavi uyguladım. İnşallah bunun sonucu daha iyi olur. Bu uyuz hastalığı çok kötü bir şey. Ailede herkes tedavi görmek zorunda kalıyor. Eğer evde bir kişi de varsa herkese bulaşma riski çok yüksek. O yüzden evinize gelene gidene çok dikkat edin. Kıyafetlerinizi temiz kullanın. Ve aynı zamanda çok yorucu bir süreç oluyor. Şu korona varken biz de bu hafta bu şekilde geçirdik. İnşallah sonucu elde etmişimdir. İnşallah iyileşir yavrum. Hepinizi video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlerden uzak olsun. Allah kimseye vermesin. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.